Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta saklambaç oynuyoruz. Da. Ne oldu? Hadi ekstra ne? Bugün ben. Arkadaşlar bu arada ailemiz 10 abone oldu. Ben izliyor muyum şu anda? Ailemiz 10 abone oldu. Artık daha sık videolar gelecek. Şu an evde misafir var. O gitsin. Birazdan milkshake videosu geliyor arkadaşlar. Aras kus kurt. Ne haber canım? Maksimal. Ne haber? Vay, içine girdim adamın. Dur neyse. Arkadaşlar. Biraz geliyorum. Hide onun lideri ol. Hide onun lideri onun olduğu gibi. Arkadaşlar geldik. Burada. Dur ya, tamam oldu. Tamam. Bakalım hangi harita seçilecek. İnşallah eve olmam. Çünkü gerçek saklambaçta bile çok kötü şeyler oluyor. Bu arada anneannemgile gittiğimde orada Orkun'u trolleyeceğim. Hem oyun oynarken, saklambaç oynarken hem de normal trolleyeceğim. Tabii trollemeyi de Emir'le birlikte yapacağım. Otoboler. Yatağım zıplıyor bu arada. Burası bizim mahalle. Kaçalım buradan kardeşler. Benim bildiğim gizli bir yer var. Oraya gideceğim. Tuant diyor. Tuant yapınca Allah'ım benim karakter de ne yavaş yürüyormuş. Drone sen de bir el at. Ben Robux'la almadım. Hayır. Yavaş karakter acıları bırak der. Yuppi. Benim gizli bir yerim bura. He. Orada seni hiç göremez. Evet, gözün dibinde saklanıyorsun. Hasan. Anlamıyorum.
Öldü mutant canavar ya. Ne oldu şimdi oraya gittiğinde? Mutlar ya bunlar. İşte piknik. Oy. Oyun çöküyor. Reset adamlara. Bu arada beni görmüyor değil mi? Nerede lan bu? Allah. Çok çehmece. Cahmice. Hemen buraya saklanalım. Anam satayım, geri çıkamıyorum. Difficulty peaceful. Kaç! Kaçın! Difficulty peaceful yapacağım. Dur hele. Difficulty peaceful. Dur hele. Canım az. Canım yapmam gerekiyor. Bura Minecraft. Bura Minecraft. 6 kişi kaldı. Şimdi gözümün altına sizinle paylaşacağım. Gözümün altı. Dur, gözükmüyor gözümün altı. Burası bizim mekan. Bastılar adalara. Burası bizim. Bye. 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 Allah mutantlar anasını satayım. Sen dişin var mı? Yok, mutansım anasını satayım. Çiğnemeden yutuyorum. Allah geliyor. Anam. Ne satayım geliyor. Run. Geleyim mi? Geleyim mi lan? İnşallah gelmez. Gelsene lan Keko.
Bye.
Beni gördü galiba.
Bye.
Yani şimdi o tipin var ya. Kekçük avlı ya. Kekçük. Yorumlarda kekçük saklanmacı yazın. Kekçük. Tamam ben sana kekçük. İçine girerim senin. Yok dur. Burası bizim mahalle. 17 saniye oldu, 16 saniye kaldı. O nasıl saklanma, zaten gözünün önünde. Yok ya. Bu iş böyle olmayacak. Bunlar mutant gibi. Ne? Kararı. Ya ben birinci olacaktım. Roblox saklambaçta gidelim. Arda ile çekeceğim ya. Aa bak ben burada gizli bir yer biliyorum. Ben eskiden, çok eskiden oynadığımda hep oraya saklanıyordum. Ben de kafasız beyinler bulamıyorlardı. Kafasız beyinler ne? <laughs> Roblox X. Burası bizim mahalle. Ardından şarkıyı beğenmedim. Zaten o benim tasarladığım şarkı. Oo. Bak. Herkesin bildiği gibi. Tişört iğrenç. Senin tişörtünü beğenmedim. Orası Utku. Kafası koptu çocuğun. Şimdi buradan da teleport olacağız. Bay bay. Fırındayım ayağım yanıyor. Bir şey söyleyeceğim. Niye her yer bu kadar çok büyük? Hay, nereye teleport oldum? 9 saniye, 7 saniye. Öleceğiz burada. Tik tok tok. Tik tok. Tik tok tok, tik tok tok. Hay. Ben burada görmez değil mi? İnşallah göremez. Yani salak bir çocuk. Bak beni burada hiç göremez. Şu adamları izleyelim. Burası çok boş. Hayır bunu alamıyorum. Ben Robux'um yok. Ama alacağım yakında. Ay. Aa, gerçek hayatta ayağımı vurdum. Yuhuu.
Şuraya ezik yazak. Hayır lan hazır. Eyüp ya. <laughs> Eyüp. Allah'ım. Karanama ne? Hadi. Hadi bizim kanal Akpınar, bunu yapabilirsin. Hatta kanalın adını değiştirelim. Bizim kanal Akpınar olmadı ya. Ney bye bye bye. Çıldırttılar beni. Hiç kimseye bilememişim gerçekten. Ben de bye diyeceğim. Bye. Aa, tokat yedim. Dur bir ben de gerçek hayatta saklanmayı deneyeceğim. Yorganımın altında. Deniyorum. İnşallah ebelenmem şu an. Şimdi beni buldun mu? Yorganın altındayım. Ödeş tahta oyuncu. Böyle olmayacak. Yorganın altında da benim. Bye bye ya sana bye. İşte adamlar bu yüzden beni burada göremiyor. Neredesin lan? Keko. Gırra bana bak. Altında mı? Yok. Didasa. Hay. Allah'ım yarabbim. Zıp zıp. Bak. Burası bizim mahalle. Dur, aklıma bir şey geldi. Şu an gerçek hayatta bir şey yapacağım. Dolabın üstüne çıkacağım. Şu an gerçek hayatta. İnşallah ebelenmem. Arkadaşlar ebelenirsem bana söyleyin. Ebelenirsem yorumları şöyle yazacaksınız. Ebebebebebebebebelendin. Böyle yazın. 1, 2, 3. Gidiyorum. Allah korkuyorum. Allah'ım üstüne çıkabilirim. Hay, hay. Burası Roblox kardeşim. Burası Roblox. Gerçek hayatta Roblox oynuyoruz yemin ederim. Çırptım sayılır. Hay hay. Boks eli benim. Allah ya.
Kaçın! Allah! Kemiğim kırıldı. Yakalanmadım. Tebrikler. Yakalatamadım. Bu ne ezik bir oyuncuymuş. Ezik oyuncuları severim. Ama en çok da Kerries. Ya ama difficulty peaceful yapacaktım. Bir kez ebelendim, bir kez ebelenmedim ya. Burada ben ne diyorum lan ben? Allah, gerçek hayattaki gibi duruyor. Ama ben Zeynepcik. <laughs> Zeynepcik ne? Kepçükçük olsaydı adı. Kepçükçük. Kepçükçük. Ben mutant. Direkt burada beklersem ne olur? Hapı yutarım. Neyse. Arkadaşlar video bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Videonun bitirişi bay bay. Bay bay. Uy, kayıta geçtim ben.